Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Forzaa. Bugün e, yine Wolf Team'deyiz. Ee, bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Wolf Team artık oynanmıyor. Neden oynanmıyor? Neden bu kadar az oyuncu girişi var? Zaten hepimiz az çok biliyoruz. Ee, ilk öncelikle oyunda ne var ne yok onlara bakacağım. Kurt parasına girelim mesela. Brian Walker. Bunun videosunu falan çekmiştim. Mesela şu karakterler Zin, Leona. Bunlardan birini alıp oynayalım. Ee, kalmamış diyor. Şunu atalım abi. Yiğit Demir'i. Yani mesela şunu alalım. Neredeydi o? Leona kırmızı mıydı? Zin'i aldım abi ben. Ya oyun neden oynanmıyor? Niye oynanmıyor? Hep birlikte bunu görmüş olacağız. Ee, az önce sunuculara baktığımda bomboştu. Ee, en çok uzanan şey beni bu oldu. Gölge dolu. Başka son karakol bile boş. Anadolu bak. Bu bir zamanlar bundan beş yıl önce bu sunucu doluydu. Dop doluydu. Ama şimdi ne oldu? Hiçbir şekilde doluluk oranı yok. Uygun olarak gösteriyor ki bunun olmaması gerekiyor. Gölgeye biz tekrardan girelim. İşte hileciler, efendime söyleyeyim, O G dövmelisinden tut her şeye bak. Burada hile satılıyor. Ben kendi envanterime bakacağım. Şöyle bir slot oluşturalım kendimize. Bunlarla bir oyuna girelim. Bak mesela, buyurun O G yasak mı demişler. Orada boşsa ben oraya bir geçeyim ya. Başladı. Tamam olsun, biz karşıda başlayalım. Şimdi göstereceğiz. Bakalım gerçekten de O G var mı yok mu? Bu arada iyiyim gitmiş, bayağıdır oynamıyordum. Hı, bundan bahsediyorum işte. Ee, adamlar her şekilde O G ile geliyorlar. Hiçbir şekilde e, yetenek, bilek gerektirmeyen şeyler alıyorlar. Bunun olmaması gerekiyor. <clears throat> Ama gelin görün ki O G yasak denilen odada bile böyle şeyler var. Ee, ar- <laughs> arkadaş aşağıda küfrediyor O G almış diye. Öyle artık bak. üç yüz otuz diye ölmedi adam.
Yani mesela o hıza bakar mısın ya? Bak, pençesiyle beni öldürdü. Hızlı bir şekilde. Yani oyunun oynanmamasının asıl nedeni bu yani. Tek taklaya ölüyorum. Tek pençeye ölüyorum. Aslında oyun bu yüzden oynanmıyor. Yoksa gayet güzel bir oyun. Yani pay to win yaptılar. Yaptılar ama niye yaptılar bilmiyorum. Ya kimse bilmiyor. Oyuncuların istediği şekilde yapmaları çok zor değildi. Eski nostaljik versiyonları yapmak ki çok zor değildi. Ee, yapacak bir şey yok. E, şu zamana kadar yapmadılarsa e, bu saatten sonra da yapmayacakları belli. Şimdi buradan çıkalım. Buradan çıkalım ve bir markete göz atmak istiyorum. Eşya dükkanına girelim. Eşya dükkanına girdiğimizde bakalım bizi ne karşılayacak. Bu arada arkadaşlar bu son Wolfteam videom olabilir. Farklı şekillerde e, video çekmeye çalışacağım. E, dediğim gibi bakın mesela bunlar, bunlara ha dersiniz. Şunlara üç dört kutuya, askeri kutuya da evet dedik. Şimdi V T kutusuna bakalım. Buradan ne çıkıyormuş? O G Magnum, O G A R, O G pençesi, O G dövmesi, O G tabancası, O G bıçağı. Yani her şekilde O G eşyaları çıkıyor bundan. <clears throat> Megatron kutusuna bakalım. Megatron'dan da O G dövmesi, altın seti, ee, işte O G pençesi, O G dövmesi Pro, O G R yine burada. Burada yine O G pençesi, O G karakteri mavi, işte kırmızı, O G dövmesi altın seti yine. Yani kutuların çoğunluğu O G eşyaları kaynıyor. Baksanıza. Ga-, garanti süresizliği de geçtim hadi. Yani genellikle O G eşyaları. O G karakteri mavi, O G karakteri kırmızı. Bunlar arkadaşlar artık seçkin kutuda yine aynı şekilde. Ee, o yüzden oyunu bırakma kararı aldım. Yani doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım bilmiyorum. Wolf Team'le başladım. Wolf Team'le başladım ve O G dövmesi, altın sırt. İşte yazık abi. <laughs> Yıllardır oynadığımız oyun ee, bize böyle bir şey yaptı. Setlere bakalım. Yine eski. Ya bunlar niye var acaba hala? Anlayamadım bunları. iki bin beş yüz nakit. Yani kim verir alır? Bunlar zaten süresiz olarak verilmedi mi şunlar? Hadi şunları koydun anladım ama bunları kaldırmak zor mu bunlar? Bilemeyeceğim. iki bin on dokuz <laughs> sezon paketi. Ee, bunun, ya bunları güncellemiyorlar hiçbir şekilde. O G bıçağı var. V T kutusu var. on beş adet. Tamam, bu iyi. Ama Saladin'i kimse alıp oynamaz ki. Yani onun yerine gider diriliş alır. Onunla oynar. Yani benim düşüncem bu. Ama özel versiyon, e, oynuyorsa ve kurallı bir şekilde oynuyorlarsa evet olabilir. E, yine burada barut, işte Saladin özel versiyon, işte efsane pro kutusu, elverici alsancak, Bora on iki kırmızı, beş yüz bin K P, Magnum kamuflaj, işte takla, O G kutusu bak. Ne kadarmış bu? otuz bin nakit. Yani otuz bin nakit <laughs> bir günlük, işte bir sürelik, e, O G kutusu için değmez bunlar için hiçbir şekilde değmez. Adam gider kat, su şey alır, kutu alır. Şimdi buradaki ekipmanlar üç bin nakit. Şu üç bin nakit. Bunlar üç bin nakit. Bunlar dört bin nakit. Bunların ne, ne özelliği var? iki bin nakit. Bunların hiçbir özelliği yok. Bak mesela başlangıç paketi hala duruyor. Ve bin nakite başlangıç paketi. <laughs> İşte burada eski dövmeler var. Kurt avı modu paketi. Ha, bu başka. Şükran günü paketi. Ya bunu alıp oynamak isteyen yok ki abi. Sen oyunu değiştirdin zaten. Bunları alıp oynamak isteyen yok. Sen bunları aklından çıkar. Bu oyunu değiştirdiysen, diriliş şemasını getirdiysen emin ol ki bunlara ihtiyaç yok. Bak mesela. Şunun burada ne işi var? Bunu süresiz olarak vermedin mi sen insanlara? Bunu kaldırmak niye bu kadar zor? Efendime söyleyeyim.
<clears throat> Vay be, G L. Özleyeceğim, G L'yi de özleyeceğim. Ya şunların tasarımı güzel. Bunlara laf yok. Ya bunların gücü düşük. Bakalım, otomatik şarjör slotu bir. Ben bunları aldım denemek için. Kendi kendine şarjör dolduruyor. Yani değiştirmene gerek yok. E, ek bir avantaj sağlıyor sana aslında. Bu da pay to win bir özellik. Olmaması gereken bir özellik ama yapacak bir şey yok. Getiriyorlar. İşte O G A R, O G Magnum'u, O G tabancası. İşte burada Legend'lar var. Ya şunlara okeyim bak. Bunlara okeyim. Ama diğerlerine değilim. Yani anlayacağınız arkadaşlar, oyun bu şekilde gidiyor. Ee, bu videoluk benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.